Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle videomuza hoş geldiniz. Bugün Rafadan Rafadan Hemen oynuyoruz. Bunu M R, bakın M altta yazıyor M R ne yapayım. Bakın buradan buraya bastığımızda burada oluyor. Hayır, motor var, bir de zobi var. Onlar kilitli. Mağazada tabi var onlarda. Kırmızı araba. Arabalar. Bak bunlara basılmıyor. Bunlar Robux arkadaşlar. Şimdi buradan neyi seçelim? Kamil mi? Kamil'i seçelim. Şimdi bakkala gidelim. Ama ben size ha, Haydi'de bir şey göstermek istiyorum. Şu uzaklara gidelim biraz. Bu arada merhaba arkadaşlar. Ee, videomuza hoş geldiniz. Like ve abone olmayı unutmayın. Şurası bak, boş boş. Olmaz inşallah. Bilenler arkadaşlar, bir gün canlı yayın yapalım. Katılın, gelin oynayalım. Girilmiyor. Neyse, hadi video gelmeden yapalım bak. Bakın arkadaşlar, dinleyin şimdi. Açayım mı sesi biraz? Ayarlardan mı açayım? Ayarlarda çok ses var. Arkadaşlar sesimi duyamayacaksınız şu anda. Bekleyin bakın, ben sesi yükselteyim bir. Siz dinleyin.
Kayısı cenneti Malatya. Malatya, Malatya bulunmaz eşin. Ni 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 ni.
Arkadaşlar dinlediniz mi? Ama şu ses. Bak burada bir tane daha ayrı geldi. Kaç tane ayrı? Ya herkes ayrıyı seviyor ya arkadaşlar ya. Baklavalar güzeldir kardeş. Akın var, Akın, Mert var, Hale var, sevin. Basri amca. Size Basri amcanın evini de göstereyim mi arkadaşlar? Şimdi gidelim bakalım. Arkadaşlar bu arada öbürkü videomuzda Roblox Brookhaven'de di. Onu da izlemeyi unutmayın. Devam kanalımda yazmayı unuttum ama alt tarafında yazıyor. Açalım mı? Kapı açık tutmasın. Gelmiyor mu? Ya boş ver. Açılır da sonra biz arka çık. O Basri amca zıplayabiliyormuş. Bunlar alakalı arkadaşlar. Bir dahakimize yapabiliriz belki. Bakın bahçesi böyle. Yumak. Yumak mıydı köpeğinize? Bak evine giremiyor ama bakın.
Hayır olayım bakalım. Ne Kamil'i? Bak ben de Kamil yaparım.
Kamil.
Arkadaşlar komik olmuş değil mi oyun? Çok güzeldi ben. Şu araba bozuktu. Yapmışlar bak, fotoğrafını da burada koymuşlar. Şuraya git git git. Arkadaşlar bakın buradan da çıktığımızda. Evet arkadaşlar şimdi üst tarafa çıktığımızda nereye karşı çıkacağız bakın. Burası. Buraya çık. Evet arkadaşlar videoyu durdurdum. Abim yüzünden tabi. Kapı çalıyor. Bakın arkadaşlar Mertlerin evi. Diyelim çok güzel evler. Size komik bir fotoğraf göstereyim. Nerede o? Hı. Bakın bekle. Oynarız. Lan. Çok tatlı bakın. Şurada. Bu arada e, eve izinsiz girdiğimiz için hemen çıkalım. Çünkü kızabilir. Bir duralım valla. Bizim şarkı söyleyek mi? Hayran oldu gülüm bu dünya aşka büründü baştan. Başka diyarda bir senden güzeli mi var? Ömrüm bir de bir oldu. Sevda coşkuda bulundu aşktan. Başka diyarda bir senden güzeli mi var? Hayran oldu gülüm bu dünya aşka büründü baştan. Başka diyarda bir senden güzeli mi var? Hayran oldu gülüm bu dünya aşka büründü baştan. Başka diyarda bir benden güzeli mi var? Ömrüm bile de bir oldu. Sevda coşkuda bulundu aşkta. Başka diyarda bir senden güzeli mi var? Ömrüm bir de bir oldu. Sevda coşkuda bulundu aşktan. Başka diyarda bir senden güzeli mi var? Çok güzel şarkıydı arkadaşlar. Aşağı atlayalım. Mert şimdi geldi yani. Mert buradaydı. Atlayalım, biz hani burada gördü ya. Kızdı kesin ya. Bakın Eylül Boncuk benim kardeşim.
Vay başımıza gelenler. Kayısı cenneti Malatya. Malatya, Malatya bulunmaz eşin. Ni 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 ni.
Arkadaşlar şimdi herkes çağıracağız. Duyduk, duymadık demeyin. Tam ortada, başlangıcın orada videodayım. Hayriyim, hayri, robot dansıyım.
Vay başımıza gelenler.
Biz de herkes bekliyoruz. Arkadaşlar. Duyduk duymadık demeyin. Videodayım. Başlangıcın oradayım.
<laughs> Kayısı cenneti Malatya. Malatya, Malatya bulunmaz eşi. Ni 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 ni. Kayısı cenneti Malatya. Malatya, Malatya bulunmaz eşin. Ni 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 ni.
Duyduk duymadık demeyin. Başlangıcın oradayım. Videodayım.
Kamil. Vay başımıza gelenler. Mert, senin fırtına kısa sürdü. <laughs>
Hiç kimse gelmiyor arkadaşlar.
Vay başımıza gelenler.
Duyduk, duymayın demedik. Videodayım, başlangıçtayım.
Ne videosu ya? Duyduk duymadık demeyin. Başlangıçtayım, videodayım. Yerinde yayındayım ve bena. Çok güzeldir video. Yayın attığımda herkes izleyecek ve herkes ünlü olacak. Ve bunu izleyen kişiler çok like alacak. Arkadaşlar şey düştü ya. Abone olmayı unutmayın lütfen. Olmayı unutmayın. Olmayı unutmayın. Olmayı unutmayın.
Vay başımıza gelenler. Vay başımıza gelenler. Vay başımıza gelenler.
Hiç kimse gelemeyecek arkadaşlar. Bakın diyor ki işte hatta mesaj tarafında. Mesaj maksimum mesaj uzun, uzunluğu aşıyor diyor. Ama bu ne demek oluyor arkadaşlar? Arkadaşlar beni sevenler var mı? Beni sevenler kaç kişi hadi söylesin. Arkadaşlar bazıları benim videolarımı hiç beğenmiyor. Abone olmuyor. Bir düşüyoruz abonelerimizden, bir yükseliyoruz arkadaşlar. Benim bakın babam sinirlidir çok. Ee, o yüzden izin, izin vermiyor. Şimdi devam kanalımda izlemeyi de unutmayın. Zaten video değil de, de devamında ama sadece onu yayın atacağım devam kanalında diye. Arkadaşlar lütfen abone olun. Abone. Lütfen abone olun. iki yüz iki aboneciyiz. Duyduk. Duymadık demeyin. Evet arkadaşlar.
Malatya.
Bay bay arkadaşlar ve videomuzu izlemeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz. Like atmayı da Unutmayın. Like de atmayı unutmayın. Ee, yorum yapmayı da unutmayın lütfen. Haydi bakın sevinçle dansını ediyor bu. Robot dansını arkadaşlar. Bir dahakine de devam gelmek istiyorsanız abone olun ve like atın ve yorum yapın. Ben anlayayım da yapayım. Sizleri seviyorum. Ee, Allah'a emanet olun. Okul zamanlarında çekemiyorum maalesef. Ee, yani pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cuma, cuma günleri belirli saatler oluyor. Ama o da bir, arkadaşlar zaten ben babaannemin telefonundan çekiyorum. Babaannemin telefonundan çektiğim için de şöyle oluyor. Söyleyeyim mi? Şöyle olduğuna göre ya söylemedim. Baban yani gidemiyoruz. Ama annemlerin işi olduğunda bazen beni babaannemlere gönderebiliyorlar. Anladınız değil mi arkadaşlar? Çünkü öyle oluyor. Ve bunu da izlemeyi lütfen unutmayın. Bakın çok komik. Kardeşimle, kardeşimle bir dahaki haftada oynarız artık. Ve ve bitiş zamanı şimdi biter artık. E biter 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 biter.
Kayısı cenneti Malatya. Malatya, Malatya bulunmaz eşin. Ni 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 ni.